Kanundan değil uygulamadan doğan örgütlenme sorunları olduğunu söylediklerini ifade etmek yanlış olmaz. Yani mevzuattan çok uygulamanın, alt işverenlik mefhumunun kendisinin örgütlenmeyi zorlaştıran bir olgu olduğunu ileri sürdüklerini, bu konuda fikir beyan ettiklerini söylemek çok yanlış olmaz. Devamla muvazaalı alt işverenlik ilişkilerine ilişkin işçiler lehine kesinleşen yargı kararlarının uygulanmasında özellikle kamu kesiminde mevzuat uyumsuzluğu nedeniyle çok ciddi sıkıntılar yaşanması gündeme geldi. Özellikle bu mevzuat uyuşmazlığı ayrı bir başlık olarak da e, dile getirilecek, e, huzurlarınıza getirilecek. Bu noktada iş mevzuatı ve kamu ihale mevzuatı arasındaki ve kamudaki genel bu kadro meselesi noktasındaki uyumsuzluk bazı kararların uygulanması noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşatmakta. Bu konuda sosyal tarafların ciddi şikayetleri var. Ee, tekrar altını çiziyorum. Kamu ihale mevzuatı ve özellikle iş mevzuatı arasındaki uyumsuzluk ciddi. Ekranda, perdede, yansıda gördüğünüz sorunu ortaya çıkartmakta. Alt işveren işçilerinin kıdeme bağlı haklarının kamu sektöründe özellikle ihale mevzuatından kaynaklanan nedenlerle iyileştirilmemesi meselesi gündeme geldi. Aynı ya da yakın işleri yapan asıl işveren işçileriyle alt işveren işçileri arasında eşitsizlik görülmesi diğer dillendirilen bir meseleydi, bağlantılı mesele. Ee, açmak gerekirse özellikle bu ilk paragraf bakımından şikayet on yıllık kıdemli aynı iş yerinde çalışmakta olan alt işveren işçisinin ücretinin yükselmemesi, kıdeme bağlı bir takım haklarını alamaması meselesi üzerinde yoğunlaştı. Özel sektörün bir bölümünde de bu tür problemlerin yaşanmakta olduğu dile getirildi ama özel sektörün kayıtlı çalışan bölümü bakımından bu tür sorunların çok daha az yaşanmakta olduğu yine dile getirilen meselelerden bir diğeriydi. İş kanununda kamu kesimine ayrıcalık tanıyan düzenlemeler ciddi şikayet konusu. Özellikle dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun ikinci maddesinin sekiz ve dokuzuncu fıkraları ciddi eleştiri konusu oldu. Ee, bu e, hükümlerin kaldırılmasını teklif eden sosyal taraflar oldu.
Kamu kurumlarına kadro verilmemesi sonucu halt işverenliğin asıl iş, işlerde kullanımının muvazaya neden olması çok bilinen, çok üzerine durulması gereken ve artık önüne geçilmesi gereken bir mesele. Ee, bu bağlamda e, iş kanununa uygun, iş mevzuatına uygun nasıl yapılacak bilemiyorum. Daha önceki e, başlıklardan bir tanesiyle ilintili bu kamu ihale mevzuatıyla bu iş mevzuatının uyumsuzluğu noktasında ciddi problemler yaşanıyor. Bunun çözümüne ilişkin sosyal tarafların birbirinden çok farklı teklifleri, önerileri var. Bunların hepsini dile getirmek çok ciddi şekilde bu kürsüyü işgal etmek demek. O nedenle sadece belirterek geçiyorum.